Aralık ayında kadersel ay düğümlerinin etkisi gündemde olacak.
Hı hı.
Mart ayında ve Eylül ayında yaşadığımız tutulmaların tetiklenmesini yaşayacağız. Çok keskin bir bıçak, yani çok değişik bir dolunay yaşayacağız İkizler Burcu'nda. Koçlar ve yükseleni koç olanlar Aralık ayında bakalım sizlere bu son yılın son ayında. İkizler ve yükseleni ikizler olanlar Aralık ayı özellikle yorgunsunuz sevgili yengeçler, bu ay artık yılı da bitirirken.
Geçmişe takılmasınlar. En güzel günleri henüz yaşamadıkları. Bunu da söyleyelim.
Vay, çok iyiymiş, çok iyiymiş.
Evet.
Çocuklarla ilgili güzel gelişmeler olabilir. Eğer bekarsanız veyahut da evlilik yeni ise çocuk yapma fırsatları gibi durumlar söz konusu.
5 Aralık'ı, 16 Aralık'ı, 20 Aralık'ı dikkat çektin.
İkizler dolunayı var.
Dolunay var.
13 derecede 16 Aralık'ta Mars yer değiştiriyor. Oğlak Burcu'na geçiyor. Ve 20 Aralık'ta da Yay Burcu'nda yeni ay var.
Efendim Sercan Kahveci ben. Çıkış'a hoş geldiniz. Çıkışta astroloji konuşmaya devam ediyoruz. Astrolog yazar Dolunay Karaca bizlerle birlikte. Bir dolunayı geride bıraktık. Bu kez Dolunay Karaca bize Aralık ayında neler yaşanacak, Aralık ayının önemli günlerini ve Aralık ayında bizi bekleyen önemli olayları anlatacak ve çok önemli tespitleri, öngörüleri de var. Hepsini soracağız. Hocam hoş geldin.
Merhabalar, nasılsın?
Teşekkürler. Merakla bekliyorum Aralık ayını aslında. Çünkü Kasım ayını bayağı bir konuştuk.
Hı hı.
Kasım ayı çok konuşuldu. Hala dolunayın etkileri konuşuluyor vesaire ama Kasım'dan sonra da Aralık var tabii ki. Yine yılın son ayı ve artık şöyle olur ya, bütün stres, bütün şey bir yere birikir.
Aralık var, yılın son ayı.
Bir şeyin sonu geldiğinde oraya sıkışır ya. Böyle bir ay aralığa mı gireceğiz?
Sıkışır ve sıkıştıktan sonra da bir bırakma, rahatlama ayıdır aslında Aralık.
Hı hı.
Yani artık tamam, sene bitmiştir, bitiriyoruzdur.
Hı hı.
Ya Aralık Yay burcunun ayı olduğu için, Güneş yayda olduğu için Aralık ayı aslında neşeli. Benim mesela çok güzel geçer Aralık aylarım. Yani hani böyle bir neşe, işte her yer ne bileyim süslenmiş, işte seneyi bitiriyoruz artık, yeni bir başlangıç yapacağız.
Hı hı. Hı hı. Yeni bir umut.
Yeni bir yıl geliyor vesaire, yeni bir umut, yeni heyecanlar ve yeni listeler hazırlarsın. İşte yeni senede şunu yapacağım, bunu yapacağım vesaire hedefler belirlersin.
Hı hı.
Ama tabii Aralık ayında kadersel ay düğümlerinin etkisi gündemde olacak.
Hı hı.
Bu ne demek? Mart ayında ve Eylül ayında yaşadığımız tutulmaların bir tetiklenmesini yaşayacağız. Çünkü İkizler Burcu'nda bir dolunay ve Yay Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Biz de ne diyecek?
Hı hı.
Mart ayında, Eylül ayında neler yaşadın? Ne gibi kararlar, ne gibi aşamalardan geçtin? Şimdi bunları tekrar bir gözden geçir ve seneyi bu hesaplaşmaları yaparak bitir diyecek. Ve biz de kafamızda artık bunu bitirmek için mücadele vereceğiz. Ha bitecek mi?
Hı hı.
Hayır, çünkü 2026'nın da özellikle Mart ayında bir tutulmamız var. Gene bu seneyi anımsatan bir tutulma olacak ama Şimdi bu senenin Aralık ayı özellikle bu ikizler ve yay dolunayı ile birlikte iletişimsel bir ay. Yani iletişim becerileri, konuşma, mesajlaşma, insanlarla haberleşme ön plana çıkacak.
Hı hı.
Merkür Retrosu'nu bitirmiş oluyoruz. Kasım'ın sonunda bitti.
Aralığa retro etkisi kalmayacak değil mi?
Dolayısıyla kalmayacak, İletişim su gibi akacak, yazışmalar su gibi akacak, konuşmak istediklerimizi çok daha rahat ifade edeceğiz, çok daha rahat kendimizi anlatabileceğiz karşı tarafa.
Tamam, güzel.
Bakıldığı vakit Venüs'ün yayda olduğunu görüyoruz. Venüs-Uranüs arasındaki dik açı, gökyüzündeki dizilim aslında karşıt açı pardon, bize bazı şeylerin de <clears throat> zorlaşacağını, özellikle ilişkilerde özgürlükçü ruhun çok fazla açığa çıkacağını, özgürlükçü, işte daldan dala konan bir enerji, efendime söyleyeyim başına buyruk bir enerji de devreye girecek.
Hı.
Bir yandan aralığın ortasında Mars yer değiştiriyor gökyüzünde, Oğlak Burcu'na geçiyor. İş dünyası, iş insanlarını konuşacağız.
Hı. İş dünyasını konuşmadan Aralık'ta dedin ya hani böyle özgürlük daha da ön plana çıkacak. O zaman bu eşler arasında da hani bırak karışma modlarına mı dönülecek yani öyle bir dönem.
Aynen öyle, evet, evet. Bırak karışma benim kararım.
Herkes bireysel olarak.
Evet, bireysel bakış açısı, işte kendi yapmak istediklerin, kendi gezmelerin, kendi arkadaşların, kendi dünyana biraz daha dönmek isteyeceğimiz bir süreç olacak.
Hı hı. Hı
Merkür, şimdi Yay burcunda başlamıştı Merkür Retrosu. Sonra geri giderek Akrep'e gelmişti.
hı.
Dolayısıyla 22 derece Akrep burcundan ileriye doğru hareketini göreceğiz. Biraz sözlerimiz evet gene bıçak gibi keskin, biraz dediğim dedik bir enerji de gökyüzünde hakim.
Hı hı.
Ama İkizler Dolunay'ı ay düğümleriyle tam 13 derecede bu dolunay ve ay düğümleri de kadersel düğümler de tam 13 derecede. Çok keskin bir bıçak, yani çok değişik bir dolunay yaşayacağız İkizler Burcu'nda. Konuşmalarımızdan gerçekten dikkat edilmesi gereken bir süreçteyiz. 20 Aralık'ta yaşayacağımız yay yeni ayı ise Marsiyen bir yay. Yani biraz mücadele, biraz rekabet, biraz tartışma, biraz kavgaların da olacağı bir ay olacak Aralık ayı.
Hı.
Hayırlısı olsun.
İşle ilgili konuşmuştun hocam. Onu iş dünyasını çok konuşacağız.
Evet, Mars Oğlak Burcu'na geçeceği için aslında iş dünyasının çok fazla konuşulacağı bir döngü bu.
Hı hı.
Ve bu olayda da aslında iş insanları, efendime söyleyeyim işte işten çıkartmalar, yıl sonu gibi bir takım hesaplar, kitaplarla ilgili konular da gündemde olacaktır diye düşünüyorum. Mars mücadele yeteneğimizi anlatır, rekabeti anlatır. Ve Oğlak Burcu da zaten disiplinli bir burç. Dolayısıyla disiplinle hareket edenin, disiplinle devam edenin kazanacağı. Hani demin istikrardan konuştuk ya yayına girmeden önce, işte istikrarın önem kazanacağı bir süreç olacak.
Evet. Evet.
Çünkü her şey çok oynak. Yay ve ikizler aksında bu dolunay, yeni ay. Dolayısıyla kim daha sabit ve kim daha istikrarlıysa onun kazanacağını söylüyor gökyüzü.
Ya, gökyüzü artık çalışanın, çabalayanın yanında diyorsun yani şu anda. Bayağı bir gayret edenin yanında olacak.
Evet, kesinlikle sebat edenin yanında.
Evet.
Koçlar ve yükseleni koç olanlar Aralık ayında bakalım sizlere bu son yılın son ayında sizleri neler bekliyor? Özellikle biraz tartışmalı, çetrefilli bir ay koçlar için. Çünkü İkizler Burcu'ndaki dolunay onların özellikle yakın çevre ilişkilerinde biraz böyle atışma, sürtüşme, bir de koç lafını esirgemez. Yani çat çat söylemeyi sever, ateş elementi olduğu için.
Şimdi tam da bir dediğim denik dönemine girdiği zaman hepten zaten.
Girdiğimiz zaman hep daha böyle yakın çevrenizle biraz gerginliğe açık bir zaman, özellikle aralığın ilk haftası.
Hı hı.
Bununla ilgili keskin kararlar alabilirsiniz. Çünkü ay düğümleriyle dik açıda olacak ve ikilemde kalmak tabii koçları yoran bir enerji. Yani böyle ikizler yay aksı onu yoruyor. İkilemde kalmaktan hoşlanmıyor.
Hı hı.
Bir şekilde hedefini belirlemek ve net bir şekilde gitmek istiyor koçlar. Bunu da özellikle 16 Aralık'tan sonra Mars'ın Oğlak'a geçtiğinden sonra daha rahat yakalayacak bu netliği. Venüs Yay burcunda seyahatler için çok güzel enerjiler var sevgili koçlar Aralık ayı boyunca. Ve yeni ay sizin eğitimler alanınızda olacak. Ay sonunda yeni eğitimler almak, yeni insanlar tanımak isteyeceğiniz bir döngü başlıyor. Evet sevgili boğalar ve yükseleni boğa olanlar, özellikle maddi konuların hız kazandığı bir süreç ama biraz inişler çıkışlar var bu alanda. Zaten geçtiğimiz ay Kasım ayı da sizin için özellikle zorlayıcıydı bu manada ama bu Aralık ayında hala bir takım hesapları kapatma evresinde olacak.
Hı hı.
Boğalar işle ilgili problem yaşıyor olabilirler. İşle ilgili bir bitiş, bir sürümcemede kalmış olabilirler. Bunlarla ilgili alacakları kararlar var. Ayın başında, Aralık ayında. Ay sonuna doğru özellikle yeni ay ortaklık kurma alanında olacağı için ve Venüs de bu alanda olacağı için gerçekten çok tatlı ortaklıklar, yeni iş birliktelikleri devreye girebilir. Biraz hırsları çok yüksek boğaların, inatçılıkları çok yüksek.
Hı hı.
Hani haklı olacağım diye mutluluğundan es verebiliyor.
Olabilir diyorsun.
Aynen öyle. O yüzden burada boğalara düşen şey hani mutlu olmayı mı, haklı olmayı mı seçecekleri bir döngü. Mars'ın da 9. evde, yani Aralık ayının 16'sı itibariyle 9. evde olmasıyla birlikte biraz eş tarafından akrabalar, belki uzak akrabalarınızla ilgili sorunlar, biraz tartışmalar gündeme oturabilir diyorum. İkizler ve yükseleni ikizler olanlar Aralık ayı özellikle yaşama sevincini biraz yüksek tutmalı ikizler. Yani ikizler evet zaten böyle hani hop orada hop burada konuşkan, canlı kanlı bir burç.
Hı hı.
Fakat bu dolunay ve yeni ay seni gerebiliyor. Çünkü burcunda gerçekleşecek sevgili ikizler 5 Aralık'taki dolunay.
5 Aralık'ta.
Evet ve 20 Aralık'ta da tam karşı tanende gerçekleşecek Yay burcunda. Bu da ikili ilişkilerini bir türlü oturtamamanın verdiği bir Hani böyle bir zorlanma yaşatacak, stres yaşatacak.
Evet, evet.
İkili ilişkiyi bir türlü randımana koyamamak seni yoruyor. O yüzden sen kendi kendini mutlu etmek, kendi kendini tamir etmekle bu ay yükümlüsün. Mars 8. evine geçecek. Çok fazla harcamaya meyil edebilir. Çok fazla işte bir anda boyutunu aşan harcamalar yapabilir. Özellikle vergiymiş, krediymiş, borç alma, borç verme gibi konulara dikkat etmesi gerekiyor, para konularına. Ve gerçekten yaşam sevincini yükseltecek konularla, hobilerle belki ilgilenmesi gerekiyor. Eğer bir şeyler bitecekse de aralığın başında bunu bitirin sevgili ikizler.
İlişkilerde diyorsun ve işte falan da mı aynı şekilde?
İlişkilerde, özellikle ilişkilerde bu. Yengeçler ve yükseleni yengeç olanlar, yorgunsunuz sevgili yengeçler. Bu ay artık yılı da bitirirken bir yorgunluk, bir böyle durağanlık, bir böyle geçmişe dönüp bakma, yaşadıklarınızı süzgeçten geçirme ayındasınız. 12. ve 6. eviniz çalışıyor. Biraz düşmanlıklar, hem açık düşmanlıklar hem de bilmediğiniz, sizi kıskanan veya arkanızdan konuşulan, yapılan işler de gündemde olabilir. Yani kimse kimseyi kötü göstererek iyi olamıyor. Dolayısıyla hem sizin için geçerli bu, hem etrafınız için geçerli. Herkes kendi önüne bakacak, kendi yaşantısına odaklanacak. Bu ay lütfen kontrollerinizi, sağlıkla ilgili konularınızı göz ardı etmeyin, ön plana koyun. Venüs de bu alanda olacağı için özellikle sağlıkla ilgili çok güzel gelişmeler, çok güzel haberler de alacaksınız. Mars ise ikili ilişkiler alanınıza girecek, özellikle aralığın ikinci haftasından sonra. Dolayısıyla ilişkileriniz biraz çetrefilleşebilir, biraz zorluklar yaşayabilirsiniz. Partnerinize karşı boyun eğen, fedakarlık yapan bir yapıdaysanız devam edersiniz. Yok edemiyorsanız o zaman yollarınız sizin de ayrılabilir diyorum.
Yengeç de ikizler karşılığı karşıya geldiyse ikisi zaten kaçış yok bu zaman da dediğin zaman ikisine de çünkü ikisine de yol gösterdik hocam.
Bu evet, evet, evet. Aralık ayı artık böyle bir ay.
Şimdi şunu da söyleyeyim, geçmişte dedin ya yengeçler geçmişi fazla kurcalarlar geçmişe.
Sen şimdi yengeçsin, doğru.
Bir yengeç olarak
Bir dakika, ben diyorum ki bu yengeçe niye bu kadar takın?
bir söz geldi aklıma şimdi.
Ha.
Geçen yine bir yerde denk gelmiştim. O şans kurabiyelerin içinden çıkıyor ya bir restoranlarda.
Evet, evet, evet.
Şey diyor, geçmişe takılma, en güzel günlerin henüz yaşamadıkların diyor.
Oo, çok iyi.
Bunu yengeçlere hediye edebiliriz bu sözü.
Söyleyebiliriz, tamam, bence de.
Evet. Yani geçmişe takılmasınlar, en güzel günleri henüz yaşamadıkları. Bunu da söyleyelim.
Vay, çok iyiymiş, çok iyiymiş.
Evet.
Ve geldik aslanlara sevgili aslanlar. Evet, şimdi aslanlar biraz sosyalleşmek, gezmek, tozmak böyle bir aydan geçiyorlar. Zaten yay burcu aslında güneş yayda olduğu için tabii ki aslanları da olumlu anlamda etkileyen bir aydayız.
Hı hı.
Özellikle sosyalleşmek ama sosyalleştiği yerlerde çok da rahat edememe özellikle aralığın ilk haftası gündemlerinde olabilir. Çünkü bazen hani kalabalıklar içinde kendini yalnız hissedebilirsin.
Hı hı. Evet.
Aslında etrafın dop doludur, Canlıdır ama sen kafan başka yerdedir belki. Belki o frekansı artık insanlarla tutturamıyorsundur. Senin artık evet aynen öyle.
Farklı bir boyuttasın.
Senin enerjin artık değişmiştir. Dolayısıyla böyle bir hissiyat içerisinde olursanız eğer aralığın ilk haftası, demek ki 2026 için nasıl bir plan yapacaksınız? Ben artık yeni bir topluluğa gireceğim, yeni insanlara karışacağım, yeni bir ortamlarda olacağım ve yeni insanları hayatıma çekeceğim diyeceksiniz. Ay sonuna doğru özellikle çocuklarla ilgili güzel gelişmeler olabilir. Eğer bekarsanız veyahut da evlilik yeni ise çocuk yapma fırsatları gibi durumlar söz konusu. Venüs de bu alana girdiği için mutlaka değerlendirsin. Yeni evlenen çiftlere özellikle söylüyorum sevgili aslanlar.
Hı hı.
Mars 6. evde olacak. Günlük koşuşturman aşırı yoğun. Ve ben de diyorum ki enerjini sevmediğin insanlara verme, onları güçlendirme. Bizler aslında sevmediğimiz insanları konuşarak veya kendi içimizde işte öyle dedi böyle dedi büyüterek onların enerjisini yükseltiyoruz, destekliyoruz.
Hı hı. Destekliyoruz.
Hiç takmayacaksın kafaya. Hadi yallah bay, bitti.
Evet, çok mantıklı. Yani söylediğin şey çok mantıklı.
Aynen. Başaklar ve yükseleni Başak olanlar. Evet, 10. ev ve 4. eviniz astrolojide çalışıyor. Aralık ayı boyunca kadersel ay düğümlerinin tetiklendiği bir ay, Aralık ayı, 2025'in son ayı. Dolayısıyla sizin burcunuzda gerçekleşmişti biliyorsunuz. Ay tutulması, güneş tutulması Başak Balık aksındaydı. Bu manada bu ay bunların tetiklenmesi söz konusu. Yani bu aydan en çok etkilenecek burçlar ikizler, yaylar, başaklar ve balıklar olacak.
Yani tekrar edelim. Bu ay en çok etkilenecek burçlar Başak,
Burçlar, başaklar, ikizler, balıklar ve yaylar olacak.
Başak, İkiz, Balık ve Yay.
Hı hı.
Evet. Bunları da söylemiş olduk.
Seni olduğun gibi kabul edenlerle görüşmen gerekiyor. Ve iş konularında yetersiz hissettiğin, yetersiz gördüğün durumlara el koyman gerekiyor. Mükemmelliyetçi yapısı var Başakların. Yani her şey dört dörtlük olsun, şöyle olsun, böyle olsun ve artık konuşmaktan, anlatmaktan yorulduysa, öyle bir noktaya geldiyse demek ki senin de bu alana bir parmak basman gerekecek.
Hı hı.
Yeni ayda, ay sonuna doğru ise evinde organizasyonlar yapmak, evinde aileyi birleştirmek, aile içinde güzel böyle keyifli vakitler geçirmek seni mutlu edecek sevgili Başaklar. Mars 5. evde, lütfen risk alacağın girişimler ve yatırımlardan uzak dur diyorum sevgili Başaklara.
Güzel.
Teraziler ve yükselen terazi olanlar. Evet, dağınıklıktan çıkma, biraz rutinler oluşturma, biraz daha böyle o ikilemden ayrılıp onların da düzen tutturma aslında dönemi. Özellikle yeni eğitimler, yeni hobiler, Yeni kişilerle tanışmak için güzel fırsatlar var. Gene seyahatlerde olumlu zamanlarınız var ama yakın seyahatler, kısa mesafe seyahatler sizin için bu ay çok daha verimli.
Hı hı.
Neden? Venüs o alanda. Venüs hangi alana girdiyse bizim o alanımıza bir mutluluk, bir şans, bir bereket kazandırıyor ve güzel geçiyor. Sizin de yakın seyahatler, kısa seyahatler alanınıza girdiği için hani çok uzak yerler değil, yakınlarda yapacağınız minik seyahatler, belki de süresi de kısa olabilir. Bunların güzel çalışacağını söylüyor. Mars ise 4. evinizde. Bu ay taşınmak için uygun bir ayda değilsiniz. Bu ay ev almak, ev satmak, kiralamak, kiracı bulmak gibi konularda biraz pürüzlere maruz kalabilirsiniz sevgili teraziler. Evet, akreplere geldiğimiz vakit sevgili akrepler, ay akrepler, canım akrepler, hayaller cumartesi, hayatlar pazartesi.
Evet. Dediğin dedik onlar da yani. Aa, <laughs> evet.
<laughs> Neden?
Tam akreplerin sözü diyorsun yani.
Çünkü evet ve şimdi Aralık ayına baktığımız zaman özellikle maddi finans alanını şekline koyması gerekiyor.
Hı hı.
Yani bir takım ortaklıkları bitirebilir. Bir takım iş yaptığı insanlarla arası açılabilir özellikle.
Hı hı.
Ayın ilk yarısı. İkinci yarısı ise kendi finansal değerlerine, kendi kazançlarına yönelecek. Yani ben kendi başıma ayaklarımın üstünde ne yapabiliyorum? Onun düşüncesi içerisinde olacak akrepler. Bir alım satım yapmak istiyorsanız bu arada size uygun. Yani herhangi bir şeyi elden çıkartmak için veya bir satın alma durumunuz varsa ufak veya küçük veya büyük hiç fark etmez. Bunun için gayet uygun bir aydasınız. Mars ise 3. evinizde olduğu için özellikle trafikte sinirlenmemeye, agresyondan uzak durmaya ve yakın çevrenizle olan konuşmalarınızın nereye gideceğini hesap ederek konuşmaya dikkat edin. Merkür de sizin burcunuzda düz harekete geçti Aralık ayı boyunca. Dolayısıyla evet, yakın çevre ilişkilerde biraz daha dikkat etmek gerekiyor sevgili akrepler. Şimdi geldik yaylara ve yükseleni yay olanlara. Evet, şimdi bir dolunay var. Tam karşıt burcunuz ikizlerde olacak sevgili yaylar. Yani ikili ilişkileriniz adına alacağınız karar önemli olacak. Aralığın ilk 10 günü.
Hı hı.
İkinci yarıda ise sizin kendi dış görüntünüz ön plana çıkacak. Ama bu ay bir şey söyleyeyim mi? Ne olursa olsun dolunay, yeni ay, odur budur her ay oluyor zaten. Sizin ayınız. Güneş sizler için parlıyor. Mutlusunuz, yapacaklarınız var. Ufak şeylerden tad almasını biliyorsunuz ve küçük sevinçleri gerçekten mutluluğa götürebiliyor. Paylaşmayı biliyor çünkü yay insanı. Venüs de zaten burcunda. Estetik, güzellik, her türlü faaliyet için harika. Bayanlar, özellikle sizlere söylüyorum. Saçınızı değiştirmek isteyebilirsiniz. Rengiyle oynamak isteyebilirsiniz. Ufak tefek işte alışverişmiş, takıymış vesaireymiş. Hepsi için çok uygun. Venüs sizin burcunuzda olacak. Mars ise ikinci evde biraz evet para harcatıyor size. O yüzden biraz daha bütçenize uygun değişimleri hayatınıza çekin ve hayat aşk adına da cesurları sever.
Gidin konuşun. Diyemediklerinizi söyleyin. Yapmak istediklerinizi yüzüne vurun diyorum sevgili yaylara.
Aa, yaylar için o zaman böyle harekete geçme zamanı herhalde baktığın zaman.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yaylar Aralık için etkili geliyor.
Etkili geliyor, çok etkili yaylar.
Evet.
Oğlaklar neler yapıyor? Oğlaklar ve yükseleni oğlak olanlar biraz yorgunlar.
Çalışıyor kesin ya. Evet, çalışmaktan mı?
Enerji onların da düşük. Enerji biraz durağan, bir hesap, kitap, işte bazı şeyleri kapatma döngüsünde.
Hı hı.
Bazı planları bitirme döngüsünde. Fakat Venüs de bu alanda diyor ki biraz rahatlamak, dinlenmek sana iyi gelecek. Biraz arka planda iş görmek iyi gelecek. Her planladığını insanlara anlatma. Yani biraz ketum ol diyor.
Hı.
Ketumluğu aslında oğlaklar güzel becermesi gerektiği yerde güzel becerir. Böyle bir ay olacak. Ama çevrenizle iletişimdeyken empati yapmanız gerekiyor.
Hı.
Yani çevrenizin de ihtiyaçlarına odaklanmak, partnerinizin, ailenizin, çocuğunuzun, büyüklerinizin de ihtiyaçlarına odaklanmak ve ona göre bir denge tutturma ayındasınız aslında. Mars sizin burcunuzda. Dolayısıyla mücadele ve rekabet yönü çok gelişmiş oğlakların, çok hırslılar ve bu hırs onları yoruyor, kendi sağlıklarına zarar verebiliyor.
Hı hı.
Mutlaka uyku düzeni ve yeme içme düzeniyle ilgili bir takım değişiklikleri yapsınlar diyorum. Sevgili kovalar ve yükseleni kova olanlar, Aralık ayında bakalım sizleri neler bekliyor? Mars 12. evde, gizli düşmanlıklara açık bir süreçtesiniz. Sizi kıskananlar var, ayağınızı kaydırmaya çalışanlar olabilir. Dolayısıyla siz kendi bildiğiniz yoldan gidin ama ön yargıdan da uzaklaşın. Çünkü ön yargı da size düşman. Yani bir insanı bir anda sevmeyebilirsin veyahut da sana hoş görünmeyebilir ama bir de bakıyorsun o hoş görmediğin, sevmediğin insan sana dostluk yaparken iyi gördüğün, dost olarak bildiğin bir insandan düşmanlık görebiliyorsun.
Tabii.
İşte böyle bir kaosun içindesin. Bu ay buna dikkat et. Arkadaşlıklarda özellikle teke tek arkadaşlıkları değil, grup aktivitelerine ve birlikte yapılan ekip çalışmalarını bu ay için özellikle öneriyorum sevgili kovalara. Geldik balıklara ve yükseleni balık olanlara.
Hı hı.
Hisleri çok kuvvetli balıkların ve bu ay gerçekten etki alacak burçlar arasında. Daha önce de saymıştık, balıklar, başaklar, ikizler ve yaylar için gerçekten önemli bir etkileşim devrede. Dolunay 4. evinde olacak İkizler Burcu'nda aralığın ilk haftası ve sonra aralığın 20'sinden sonra ise bir yeni ay var Yay Burcu'nda. Aslında ev, aile hayatına bir ışık tutacak tüm bunlar.
Hı hı.
Ev hayatında yapman gerekenler ve iş hayatında yapman gerekenler arasındaki dengeyi tutturmakla alakalı. Venüs de tam tepe noktanda olduğu için yaptığın işler, yaptığın konuşmalar, yaptığın hareketler çok ön planda olacak. Gene balıklar için de böyle bir takım estetik dokunuşlar, efendime söyleyeyim dış güzelliği, Kendi bakımları ön planda. Mars ise 11. evinde giriyor. Özellikle Aralık 16'dan sonra kalabalık ortamlarda biraz sıkılabilirsin. Biraz enerjin düşebilir. Senin biraz daha yalnız kalmaya, ailenle olmaya, çoluk çocuğunla olmaya ve belki teke tek arkadaşlıklarla vakit geçirmeye daha önem vermen gerekiyor. Bir de sana söyleyeceğim bir not var. İlk düşündüğün doğrudur, hisler yanılmaz. Bunu hiç unutma sevgili balıklar.
Vay.
Güzel bir ay olsun hepimiz için.
Balık da Aralık ayında çok önemli nasıl diyeyim öngörüleri oldu balık ayı için Dolunay Karaca'nın. Bu arada tekrar söyleyelim, 5 Aralık'ı, 16 Aralık'ı, 20 Aralık'ı dikkat çektin. Yine 5 Aralık'ta ne vardı hocam? 5 Aralık dolunay var.
İkizler dolunayı var. 13 derecede 16 Aralık'ta Mars yer değiştiriyor. Oğlak Burcu'na geçiyor. Ve 20 Aralık'ta da Yay Burcu'nda yeni ay var.
Yeni aylar. Bunların tabii ki 3 gün önce 3 gün arka derken Aralık ayı boyunca komple yine bir etki altındayız. Öyle ya da böyle ama Kasım ayı biterken de retro etkisi devam ediyor sonuna kadar herhalde.
Her zaman.
Kasım'ın sonu.
Kasım'ın sonuna kadar retro etkisindeyiz. Aralık'ta retro yok. Aralık'ta Merkür Retrosu'ndan en azından kurtulmuş olacağımız için çok daha akışta bir ay olacak.
Aralık'ta yok. Özgürce kararlar verebileceksiniz. Özellikle bazı burçlar için önemli tiyoları vardı Dolunay Karaca'nın.
İmzalar için uygun, sözleşme, kontrat yenileniyorsa uygun.
İmzalar için uygun.
Yani her türlü imza etkisi sizde Aralık'ta.
Yani daha akıcı, daha rahat, daha böyle kendinize zaman ayıracağınız, kendi bildiklerinizi yapabileceğiniz, kendi öngörülerinizi nasıl diyeyim hayata geçirebileceğiniz bir döngü başlıyor.
Hayata geçirebilecekleri bir döngü olacak.
Güzel bir aralık olsun herkes için. Şimdilik bu kadar. Çıkışa abone olmayı da unutmayın.
Hoşça kalın.
Aralıkta da yine bekleyeceğiz tabii ki. Hoşça kalın.